Kutu Oyunu. Uğurböceği Sevecen ile Salyangoz Tomurcuk serisi, Kitap yirmi sekiz. Yazar Erika Bartos. Yapı Kredi Yayınları. Güzel bir ilkbahar günü Salyangoz Tomurcuk ve Kelebek Peri tepede oturmuş kutu oyunu oynuyorlardı. Oyunda fareyle başlayan ve peynirle biten uzun bir yol vardı. "Piyonu peynire ilk varan kazanır," dedi Kelebek Peri. Oyuna Tomurcuk başladı. Zarını salladı ve piyanuyla gelen sayı kadar ilerledi. Sıra Peri'deydi. O da zar atıp kendi piyanuyla ilerledi. Kısa bir süre sonra peynire ulaşan Tomurcuk, "Kazandım!" diyerek sevinçle zıpladı. "Tamam, sen kazandın," dedi Peri. "Ama bir rövanşa ne dersin?" İkinci kez oynadılar. Yine kazanan Tomurcuk çok keyiflenmişti. "Baksana yine kazandım, birinci oldum," dedi Peri'ye. "Hadi tekrar oynayalım." Oyuna üçüncü kez başladılar. Peri zar atıp piyanuyla ilerledi. Tomurcuk da onu takip etti. Sonra sıra yine Peri'ye geldi ve tabii ondan sonra da Tomurcuğa. Üçüncü turda oyunun bitiş noktasına ilk ulaşan Peri oldu. "İşte şimdi de ben kazandım," dedi heyecanla. Fakat Tomurcuk sinirlenmişti. Yeri yumruklayıp öfkeyle homurdandı. Dördüncü turu da Peri kazanacak gibi görünüyordu. Bunu anlayan Tomurcuk hile yapmayı denedi. Peri attığı zarları görmesin diye arkasını döndü. Sonra da kendinden emin bir şekilde "Altı attım," dedi. Peri itiraz etti. "Hayır Tomurcuk, attığın zar geçerli değil çünkü ben görmedim." Tomurcuk, "Yok canım," diyerek direniyordu ama Peri kararlıydı. "Lütfen tekrar at," diye ısrar etti. Tomurcuk nihayet ikna oldu ve tekrar zar attı. Bu defa iki geldi. Tomurcuk peynire ulaşamadı ve böylece dördüncü turu da Peri kazandı. "Hayır," dedi Tomurcuk, "ben kazanmak istiyordum, kandırdın beni." "Ne hile yaptım ne de seni kandırdım," dedi Peri. "Sinirlenmene gerek yok. Zaten iki defa kazandın." Ama Tomurcuk sakinleşmiyordu. "Ben hep kazanmak istiyorum," dedi öfkeyle. Kutu oyununun kuralları belli diye açıklamaya çalıştı Peri. "Her zaman kazanamazsın ki. Bazen sen önce bitirirsin, bazen de başka bir oyuncu." Tomurcuk arkadaşını anlamamakta ısrar ediyordu. Öfkeyle oyunu yere fırlattı ve "Ama ben hep kazanan olmak istiyorum," diye bağırdı. "Sen bilirsin Tomurcuk," dedi Peri. "O zaman tek başına oyna." Tomurcuk "Tek başıma kalmak çok daha iyi," diye homurdandı ve oflaya puflaya evine doğru yola koyuldu.
Evde oyunu tekrar kurdu ve tek başına oynamaya başladı. Zar attı, piyonu ilerletti. Zar attı, piyonu ilerletti ve elbette tüm oyunları o kazandı. Fakat bir süre sonra sıkılmaya başladı. Karşısına oyuncak ayısını oturtmuştu ama o da çok eğlenceli bir oyun arkadaşı sayılmazdı. Sonunda çıkıp Peri'yi bulmaya gitti. Peri çayırdaydı. Arkadaşları Sevecen, Çiçek Böceği Tombalak ve Arıcık Baltazar'la kart oyunu oynuyordu. "Size katılabilir miyim?" diye sordu Tomurcuk çekinerek. "Tabii bizimle oynayabilirsin," dedi Peri. "Ama bu oyunda da her defasında kazanacağını garanti edemiyoruz. Ayrıca bir kez daha sinirlenip kartları yere attığını görmeyi hiç istemem." Tomurcuk başını öne eğip çayırdan uzaklaşmaya başladı. Arkadaşları onun bu haline üzüldüler ve ne olduğunu anlamak için merakla Peri'ye baktılar. Peri arkasından seslendi. "Tomurcuk, geri dön lütfen," dedi. "Bize katılabilirsin ama kaybettiğinde sinirlenmemek şartıyla." Tomurcuk çok sevinmişti. "Yaşasın!" diyerek arkadaşlarının yanına döndü. Hava kararana kadar süren oyunda bir keresinde Tomurcuk kazandı. Sonra Peri, bir başka sefer ise Tombalak. Baltazar ve Sevecen de kazandı. Tomurcuk arkadaşlarıyla o kadar mutluydu ki kaybettiğinde hiç sinirlenmedi. Tam o sırada çayırın üstünde uçan geyik böceği arkadaşlarına seslendi. "Bakın şişlerle geldim. Hadi beraber ateş yakıp elma kızartalım." Hep beraber ateş yaktılar ve elmaları dilimleyip şişlere geçirdiler. Ateş söndüğünde közün üzerinde meyveleri pişirmeye başladılar. Peri'ye hiç elma kalmadığını gören Tomurcuk kendi şişinden üç elma dilimi çıkartıp arkadaşına verdi. Aslında içinden duygularını anlatan güzel sözler söylemek geçiyordu ama sadece "al lütfen" diyebildi. Güzel bir gün olmuştu. Hep birlikte közledikleri elma dilimlerini yediler. Sonra da şişleri köze sokup birer sihirli değnek yarattılar ve karanlık gökyüzüne neşeli desenler çizdiler. Ve bu hikaye de burada sona erdi.